İzmir'in Bornova ilçesindeki kayıp ihbarında bulunan on üç yaşındaki kız çocuğu bir inşaatta elleri ve ayakları bağlanmış halde bulundu. İddiaya göre Kemalpaşa mahallesinde bir sokaktaki inşaatın önünden geçen kadın, içeriden yardım edin sesimi duyan kimse yok mu diye ses duydu. Kadın bunun üzerine bölgede yaşayan insanlara haber verdi. İnşaata giren vatandaşlar elleri ayakları bağlanmış ve kafasına çanta geçirilmiş bir kız çocuğu olduğunu gördü. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri gitti. Sağlık durumu iyi olan kız çocuğunun on üç yaşında S C olduğu belirlendi. Ekipler tarafından ilk müdahalesi yapılan çocuk hastaneye, oradan da İzmir İl Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Öte yandan kız çocuğunun yakınları tarafından kayıp ihbarında bulunduğu öğrenildi.